Beşiktaşlı Feyyaz'ın yaptığı ortaya Kovacevic uzanıyor ama dokunamıyor. Kaleci Arif'ten gelen topu da Sinan seyrettiğiniz gibi ağlara gönderiyor ve Beşiktaş maçın 5. dakikasında Sinan'ın bu golüyle Ankaragücü karşısında 1-0 öne geçiyor. Maçın 51. dakikasında Sinan'ın pası Gökhan yaklaşık 30 metreden mükemmel vuruyor ve top Ankaragücü ağlarına Beşiktaş'ın ikinci golü olarak gidiyor. Gökhan'ın Beşiktaş'a kazandırdığı ikinci golü bir kez daha seyrediyoruz. Sinan'ın pası, Gökhan topu seyrediyorsunuz, göğsüyle kontrol edip mükemmel vuruyor. Dakika 51, Beşiktaş 2, Ankaragücü 0. Ankaragücü defansını az adamla yakalıyor. Alper'den sırlıyor, ceza sahasına girdiği sırada vuruyor ve top ağlarda. Dakika 81, gol Kovacevic. Beşiktaş 3, Ankaragücü 0. Beşiktaş'ın ve karşılaşmanın son golü bir kere daha görüntüde. Kovacevic'in Alper'le yaptığı mücadele ve Kovacevic